Merhaba sihirdarlar, ben Kirin. Baron Nashor'un Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu programda en güzel ve en yaratıcı hayran çalışmalarına beraber göz açacağız. Şu şirin Hanedan Ahri ile başlayalım. Abdullah Seyran'ın Hanedan Ahri çizimi inanılmaz tatlı olmuş. Renklendirmesi, gölgelendirmesi, Ahri'nin duruşu müthiş bir çizim. Sırada yine orta koridordan başka bir şampiyon var. Çağlar Okur, Fizz ve köpek balığı Chomper'ı resmetmiş. Fizz'in mızrağındaki detaylar ve elindeki balık gibi minik şeylerle ortaya süper detaylı şahane bir eser çıkmış. Şimdi Valorant'ın en seçkin etkinliklerinden birine gidiyoruz. Rengar Festivali'ne. En güzel içeceklerin servis edildiği bu festivalin kurucusu tabii ki de Gragas. Halit Çağır'ın çizimi Gragas ve arkadaşları. Önde Oktoberfest kostümüyle Gragas'ı, arkada da Gangplank, Olaf ve eşi görebilirsiniz. Şimdi şirinliğiyle bildiğimiz bir şampiyonun o kadar da şirin olmayan bir hali var. Zombi Lulu. Havva Topçu'nun çizdiği Lulu'nun şirinliğinden eser bile kalmamış diyebiliriz. Üzerinde eskimiş kıyafetler, asasında çürümüş bir el, yeşil bir surat, boş gözler, elinde ölü bir fare. Sahiden korkutucu. Şimdi de Freljord'un soğuk, buzlu dağlarına bir yolculuğa çıkıyoruz. Necip Can Karakuş, Freljord'dan bir kareyi resmetmiş. Gerçi merak ettiğimiz konu Freljord'dan ziyade Freljord'un ziyaretçisinin kim olduğu. Haftanın son çiziminde beklenmedik bir arkadaşlık görüyoruz. Zac ve Teemo. Yaşar Buradan bu çiziminde aslında hiç aklımıza gelmeyecek şampiyonların da arkadaş olabileceğini bize göstermiş. Zac hem halinden hem de yeni arkadaşından bayağı memnun gibi. Ama aynısını Teemo için söyleyemeyeceğim. Bu hafta bir değişiklik yaparak programı bir şiirle sonlandıracağız. Osman Berkay Anılsın bize Gragas'ı ve oyunu kazanma hikayelerini anlatmış. Karşınızda Gragas şiiri. Gülüyordu hep, hoşuma gitti, Rabadon kastım, oyun bitti. Aslında sadece kemikleri iriydi, göbeği yoktu, onlar kaslarıydı. Aldım Gragas'ımı, yardım midi, sonunda kazanandık, oyun bitti. Bir programın daha sonuna geldik. En güzel hayran çalışmalarına beraber göz attık. Eserlerinizi iletişim@riotgames.com adresine göndererek programa çıkmalarını sağlayabilirsiniz. Dört gözle göndereceklerinizi bekliyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.